Geldim geldim. Ay.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye açmıyorsun sen benim telefonlarımı meşgule veriyorsun?
Aşkım kapının önündeydim çünkü.
Ben özledim galiba seni.
Galiba derken?
İşte bakmam lazım, test etmem lazım.
Ha, test. Hı.
Özlemişim.
Hı.
Çocukları doyurdum. Odalarındalar. Fakat ben kurt gibi açım.
Hı.
Şöyle pirzola gibi bir şeyler var. Yanına bir pilav yapsan harika olur.
Pilav diyorsun.
Hmm.
Pilav diyorsun. Pilav? Ben, ben sana iyi yaparım. Beş dakikada pilav yaparım. Tamam. Gideyim ve yapayım ben onu.
Hadi yap bakalım. Anneciğim nasılsın?
Evet. Tereyağı bir pilavın olmazsa olmazıdır. Sakin olur musun Hülya? Bir yemek yapmak asla bu kadar zor olamaz. Bir kendine gel. Bunları aş, alt tarafı pilav yapacaksın. Bu ne stres ya Allah aşkına? Alt tarafı pilav. Taş yok bunda. Aa, bak görüyor musun? Ben bu pirinci en son ayıkladığımda içinde taş vardı. Öyle satıyorlardı. Temiz pirinç üretmişler demek ki. Vay anasını. Taşsız bu. Bak. Bak bu gerçek bir devrimdir mesela. Tam bir ilerleme. Bravo. Etimizi alalım. Ette bir şey yok. Ben bunu böyle şeyde yaparım. Hülya ne yaptın? Ya, ya ama artık bu pirinçler temiz değil. Bravo Hülya. Gerçekten tebrik ediyorum seni. iki bin on yedinin mis gibi tertemiz pirincini şu an tam olarak karanlık çağa gönderdim. Bravo. Ay Kerim görmesin.
Aman be! Bu ne Allah aşkına? Böyle iş mi olur ya? Bak, üç yüz altmış beş günden iki öğün ne eder? Beş beş oradan on, oradan altı altı on. Yedi yüz otuz. Yedi yüz otuz. Yılda yedi yüz otuz kere yemek yapan her kadına ödül vermek lazım. Bu ne ya? Böyle iş mi olur? Bu bir mucize ya. Bu mümkün değil yani. Bir pilav bu kadar insanın eline yüzüne bulaştırılamaz yani.
Bu ne ya?
Ay şey oldu. Ben onu yanlışlıkla biraz elimdeydi. Dö- döküldü ama toplarım hemen, merak etme.
Allah Allah.
Annemle konuştum. Babam eve dönmüş.
Ha, e, biliyorum.
Bir şey diyeceğim. Mahir'de kalıyormuş. Bunlar hangi ara bu kadar samimi oldu ki?
Ee, bir saniye. Ee, şimdi şöyle bir durumu var onun. Ben sana onu açıklayayım. Ee, sen de tabii durumu anla. Şimdi şöyle, evet, e, biz babanı bulduk.